Daha değil mi?
Kay.
1, 2, 3.
Aferin sana.
Bir daha.
Bir daha kay.
Anne ben buraya masaya.
Hadi 1, 2, 3. Kay. Aferin sana. Evet, Zümra burada kaydıraktan kayıyor. Ablası da orada arkadaşlarıyla oyun oynuyor.
Şimdi bir gün. Anne. Bundan ne yapayım?
Aferin sana.
Anne bundan korkuyorum annemden.
Korkma anneciğim merdivenden. Neden korkuyorsun? Hadi say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10 kaldırak.
Kay.
Anne ben burayı. Ben burada bir tane.
Evet, ablaya bakalım, abla ne yapıyormuş?
Abla gitmiyor.
Abla orada oturmuş.
Anne ayağın dibi battı.
Ne battı ayağına?
Bana bize bakmadı ki.
Batmadı mı? Beni mi kandırdın? Şaka mı yaptın bana?
Şaka şaka.
Tamam hadi.
1, 2, 3. 3 tane kaldırırım.
Fatma Azra geldi.
Bak. Hadi. Ben de kayıyorum. Bir.
Evet, ablan da kaydı.
Hadi Zümra, ben de bundan kayacağım. Sen de bundan kay. 3, 2, 1.
İlk önce abla kaydı.
Şimdi benim sıram.
Tamam, senin sıran hadi.
Şimdi matmaza. Şimdi Zümra. Hadi.
Evet hadi.
1, 2, 3.
2, 3. Hadi kim önce kayacak? Ablan kaydı. Hadi tekrar.
Abla da şimdi Zümra.
Hadi ben sayacağım. Bekle.
Ay anne.
Bekle. Tam gitti ara. Hadi bekle. Geç sen o turuncu kaydırağa. Zümra sen de sarı kaydırağa geç. Hadi 1, 2, 3 kay.
2, 3.
Aa, yine abla kazandı. Çünkü ablanın kaydırağı dümdüz. Zümra'nınki kıvrımlı.
Zümra bir.
Hadi gel. Anne ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Anne ne yapacağım biliyor musun? Zümra otururken.
Hadi bir.
Hadi.
Tamam kalk kalk, istemiyor anneciğim.
Ya, dur tamam dur bekle. Kayma.
Bekle.
Ya.
Tamam sen de buradan kay. Tamam sen de kay. Sen de kay tamam buradan hadi. Hadi bir, iki, üç. Öyle dizlerin üstünde mi kayacaksın? Kay bakalım nasıl kayıyorsun.
Hadi kay.
Aferin.
Aferin oğluma.
<laughs> Aferin oğluma diyor.
Anne bak şimdi. Bak. Sakındı kaldırabilir. Anne beni tut.
Tamam sen kay. Kay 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 kay. Hop. <laughs> Tamam hadi kay, sonra kapatalım artık videoyu. <laughs> Hadi bay bay.
Ay, biraz daha. Bay bay.